Ben ilişmem sana Arap atlar, ben de alamayacağın kadar malafat var.
Evet, hoş geldiniz. Wegh karardı bulutlar. <clears throat> Bunun sesimi sik. Gerçekten uzun zamandır bu parçanın çıkmasını bekliyorum. Şarkının güzel olmasını diliyorum. Like atmayanlara götten giriyor. Bu arada 5000 like'da sakallarım gider dayı. Çok böyle bayağı bir önce aslında WEGH'in böyle paylaştığı bir kesitti. İlk başta tutmadı, sonrasında böyle bir tutulur gibi oldu. Bir anda patlar gibi oldu. O Instagram'ın kapandığı dönem bir anda böyle bir hype'landı parçanın o kesiti falan filan. Hemen açıyorum dayı. Hiç bekletmeden. Söz müzik wegh, Beat, Bodega. Bodega çok güzel işler yapıyor bu arada. Ellerine kollarına sağlık. Ver gelsin. Bak hiç çaktırmıyorum. Ama var ya, öyle merak ediyorum ki şu an parçayı. Parçayı biraz abartacağım. Gucu terliğe content çıkarmak için. Hazırım. Hazırım wegh, yolla.
Unuttuğumu sandım ama kaybolmamış renklerimiz. Belki bir gün ummadığım bir anda senle denk geliriz. Aynı şiddetteyse hisler, aynı şiddetteyse aşk istemsizce bozulur zaten o günkü denklemimiz. Gece bunun kanadı, her yerde onu aradım. Gözüm fazla karadır, sana huzuru aratır. Kalemim bizim para istemeden kanatır.
Müthiş bir melodi. Bak çok ciddi müthiş bir melodi. Ve bunu bağıra bağıra dinleyiciye hissettirmesi, yaşadıklarını, yazdıklarını çok çok ayrı bir iş zaten, onu söylemiyorum. Kesit burasıydı. Böyle sanki beat'in altındaymış gibi geldi. Yani mix mastering'den mi bilmiyorum. Ama devam edelim, şu anlık konuşmak için erken. Devamını merak ediyoruz zaten.
Gözlerim aynı karardı bulutlar, hep gördüm kendimi farklı bu kez. Ne olacak bilinmez, hep her şey hep aynı. Ne olacağını söyle hadi, kalmadı mı?
Şarkının yarısında şu an bizim duyduğumuz zaten kesiti okudu. Lütfen, lütfen bir şeyler yapmış ol. Lütfen.
Ben hep her şey hep aynı. Ne olacağını söyle hadi, kalmadı mı?
Üzgün olmak var ama göz önünde ağlama.
Hah!
Gören olur ay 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 ay. Üzgün kalmak zor biraz, güterken bir tonla ay.
Ay.
Defoldum ay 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 ay.
Evet.
Üzgün olmak var ama göz önünde ağlama. Gören olur
Ay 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 ay.
Anladım kim çok iyi dayı. Harbi diyorum müthiş. Gerçekten müthiş ya. Of. Farklı bir flow'la şu an söylüyor. Ve söylerken ki o umursamamazlığın farkında mısınız bilmiyorum. Yani çok daha farklı söylüyor. Şu an bu tarzı Türkiye'de başka yapan yok zaten ve bu tarzı sevdirdiği için ben wegh'e teşekkür ediyorum buradan arkadaşlar.
Göz önünde ağlama, gören olur ay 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 ay.
Söyleyişe bak.
Üzgün kalmak zor biraz, güterken bir ton hava hasta oldum ay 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 ay.
Çok iyi.
Gözlerim aynı
Allah'ım lütfen ya. Lütfen şöyle 1 2 4'lük daha yazsaydın. Neden ya? Neden ya? Çok üzüldüm şu anda biliyor musunuz?
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Mikrofonun da anasını
karardı bulutlar, hep gördüm kendimi farklı bu kez. Ne olacak bilinmez, hep her şey hep aynı. Ne olacağını söyle hadi, kalmadı mı?
Gözlerim aynı karardı bulutlar.
Gözlerim aynı karardı bulutlar, hep gördüm kendimi farklı bu kez.
Kendime farklı bu kez.
Ne olacak bilinmez, hep her şey hep aynı. Ne olacağını söyle hadi, kalmadı mı?
Her yanım kanadı bak. Gözlerim aynı karardı bulutlar. Kendimi farklı bu kez. Vallahi wegh klipte kendini göstermeyecek san... Ne oldu lan bunun sonunda? Neyse. Bu arada oynayan aktör arkadaş Salih Bayraktar fena oynamamış, güzel oynamış. Klip güzel, tatlı. Şimdi şarkı beklediğimin altında ya. Yani beklediğimi karşılayamadı. 2-3 dörtlük daha lazımdı sanki buna ya. Ya çok kısa olmuş dayı. Zaten bildiğimiz kesiti iki tane koymuşsun. İkişer defa okumuşsun ve 2 dakikası bitmiş zaten şarkının, anladın mı? Genel olarak şarkı güzel ama gerçekten. Alışılagelmişlikten çıkmış, çok daha farklı insanların kulağına çok daha böyle işleyecek bir şey yapmış. Ortaya çok güzel bir proje çıkartmış. Bağıra bağıra gerçekten yazdıklarını hissederek, dinleyiciyi hissettirerek farklılık yaratmaya çalışmış ve bence başarmış. Bunun için ben şarkıyı çok beğendim arkadaşlar. Şarkıya 10 üzerinden puanım 9. 9. Bir puan da şarkı çok kısa. Yani bildiğimiz yerleri çok fazla koymuş mesela. O ay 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 falan tarzı şeyleri çok daha fazla yapabilirmiş aslında. Çünkü çok beğendim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Bay bay.
Her yanım kanadı bak, gözlerim aynı karardı bulutlar. Gördüm kendimi farklı bu kez.